Herkese selam, ben Ediz. Bugün sizlerle beraber FNAF 2 filminin trailerını izleyeceğiz. Neyse, önce bir trailer'ı bir şey baştan sona bir izleyelim. Ben sonra tekrar yavaşlatarak kendi düşüncelerimle beraber şey yapacağım. Burada bir Freddy posteri var. Bu birinci filmden galiba. Burada endoskeletonlar görüyoruz. Hoş geldin. Şova hazır mısın? Bir dakika. Türkçe altyazısı var mı? Yok. Türkçe altyazısı yok. Tamam. Bir dakika. Yok ya, Türkçe altyazısı. Tam İngilizce altyazılı. Şimdi benimle gel. 5, 4, 3, 2. Nerede? Her yerde. Burada bir adam var. Toy Chica. Güzel. Toy Chica aldı bunu. Mangle. Bu Toy Freddy. Toy Bonnie. Balloon Boy. Şov zamanı. Bu arada galiba şey. O şov zamanı diyen sanırsam William Afton olması lazım. Sesini ona benzettim. FNAF Five Nights at Freddy's 2. Bu arada animatronik tasarımları baya güzel. Baksana bir dakika. Şimdi en başa bir bağlayalım. Burada poster var. Bu endoskeleton çalışıyor şimdi. Çalışan bir endoskeleton. Filmde var mı? Oyunda var mıydı ya çalışan endoskeleton? Endoskeleton'a en yakın şey Mangle var yani oyunda. FNAF 2'de. Geri geldim. Şova hazır mısın? Bu mavi de bir dakika. Bu mavi saçlı kız herhalde Bonnie'ye hayran mı? Ne bu? Bunun bir sistem. Burada bir şey var. Bu Luna Park gibi bir şey galiba. Eski restoran. Bu Amy miydi bu kızın adı, hatırlamıyorum şimdi. Amy diyeceğim. Amy'ydi galiba. Amy sanırsam evden kaçıyor ve restorana geri geliyor. Çünkü bak burada da gone, yani arkadaşlarımı düzeltmek için geri gittim diyor. Yani ve Mike yani bunu görüyor. Mike'ın evinde kim yaşıyordu? Amy yaşıyordu. O yüzden Amy büyük ihtimal o bozulan animatronikleri düzeltmek için geri gidiyor şeye, restorana. Bu kız da kimdi ya? Vanessa'ydı galiba, değil mi? 2. Bir dakika, bu ne? Bu kim? Bunu bir görmem lazım. Abi dur.
Aa, bu Toy Bonnie ya bence. Toy Bonnie bu. Tamam. Nerede? Orada bir düğme basıyor. Kim basıyor? Aa, bu bir erkek eli. Erkek bu yani bu. William Afton olamaz. O en son bu adam büyük ihtimal orada o tuşa basan. Bu kim bu? Önemsiz biridir ya benim. Ben direkt ölmüş çünkü. Bu arada Mangle'ın modeline bayıldım. Burada Toy Chica'nın ayaklarını görüyoruz ve Mangle. Mangle bayağı iyi olmuş. Büyük ihtimal filmde animatroniklerin şeyden kaçtığını, restorandan kaçtığını göreceğiz. Yani burada Amy'yi geri almışlar. Hatta büyük ihtimal bence nasıl olacak söyleyeyim mi? Olay örgüsünü söylüyorum. Amy bir salaklık yapacak. Bu animatronikleri düzeltmeye gidecek. Sonra Mike'la bu şey Vanessa şeye gittiğinde, bunu kurtarmaya gittiği zaman bunlar şey olacak. Kurtarmaya gittiği zaman Amy'yi kurtarabilecekler fakat animatronikler kaçacak ve böyle bir film göreceğiz. Fakat William Afton'ı burada hikayeye nasıl dahil ederler bilmiyorum. Bu Toy Freddy yanlış anlamadıysam değil mi? Evet, bu Toy Freddy. Bu ayaklardan anlaşılıyor. Evet, burada Toy Bonnie bir şey, bir dakika, bu kim? Bu kim ya? Oğlum bu William Afton bu arada, bir dakika. Bu Matthew Lillard bu. Suratından belli. İşte William Afton oynayan adam. Balloon Boy. Oo, Balloon Boy bayağı iyi bu arada. Balloon Boy oyundakinin birebir aynısı. Bir dakika. Aa bak burada şey gördük. Nerede o? Heh, bu şey William Afton'un eli. Springtrap'in eli bu. Çünkü bıçak alıyor. Zaten animatronikler normalde böyle bir şey sergileyemezler. Böyle bir aksiyon, bir hareket sergileyemezler. Bu William Afton'un eli. Springtrap. Bu Mangle bence bu arada. Bu Mangle'ın elleri bana göre. Ha, bence. Bakalım bu ne? Burada bir şey giriyor. Burada bence bunlar William Afton'ın son halini görecek. Yani şey Springtrap'i görecek. Onun için böyle şaşıracaklar. Show zamanı. Bu kim tanımıyorum. Bu Vanessa mı ya? Vanessa'ya benzemiyor. Fred'de 5 gece 2. Bir dakika. Bu arada Toy Freddy de çok iyi olmuş. Yani animatronikler bayağı iyi bu sefer. Bir öncekinden daha iyi hatta. Aralıkta çıkıyormuş. Bu aralıkta. Ha, 5 Aralık'ta. 5 Aralık'ta çıkıyor. Güzel. Bu arada bence film iyi olacak. Yani birincisinden çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Neyse dur bir dakika.
Neyse. Ben şimdi videoyu burada bitiriyorum. Bu kısa bir şeydi yani, kısa bir fragman incelemesi videosuydu. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.